Merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hem Twitter'da hem Instagram'da sordum, bu hafta hangi açılımları görmek istiyorsunuz diye ve sizin yorumlarda belirttiğiniz açılımları bir kişi de istemiş olsa tek tek yapacağım bu hafta. Yani bunun sözünü vermiş olayım. Şimdi ben çayımı aldım. İzmir'de gecenin sıcağında <laughs> gece 12.30'da video çekmek istedim. Bu aralar geceleri daha video çekmeye müsait hissediyorum kendime. Belki de sıcaktan dolayıdır. Bilmiyorum. Siz de alın çay, kahve, soğuk kahve <laughs> artık ne içiyorsanız ve gelin bakalım. Şimdi konumuz ne? Konumuz kariyer. Kariyer hayatınızda şu an ne noktadasınız? İlerleyen süreçte sizi neler bekliyor? Almanız gereken tavsiye nedir? Ve kariyerinizle ilgili dikkat etmeniz gereken enerji nedir? Bunlara bakacağız. Desteleri önceden hazırladım. 3 deste olacağı için vakit almasını istemedim. Birinci deste Isis, mor olan gördüğünüz kartımız. Geçmiş yaşam. İkinci desteye iki tane kart düştü. Söyleyeyim, lacivert ve yeşil olmak üzere. Şöyle bakabilirsiniz. Ama ben bunu baz almak istedim. Ostara, lacivert bir kart diyelim. Bereket ve Maat. Hep canım Maat aklıma <laughs> geliyor bunu görünce. Adalet, açık mavi olan kartımız. Bunları da bu arada size tavsiye niteliğinde çektim. Bilginiz olsun, öyle hoşuma gittiği için vesaire alıp koymadım. Onları da açılım esnasında değerlendireceğim. 1, 2 ve 3. deste. İstediğiniz gibi odaklanın, seçin. 1 ile başlayalım. Bunları böyle alayım. Şimdi hoş geldiniz. Öncelikle şu tavsiye kartımızı şöyle alalım. Bu arada ben kartları hazırlarken gördüm yani, onu söyleyeyim. <laughs> Görünce gördüğümü söylüyorum yani. Hazırlarken gördüm. Ben de ondan sonra açık açmaya başladım. Sonra kafama göre zaten yerleştirdim. Şimdi şöyle alayım. Gözüküyor mu? Yes, gözüküyor. Birazcık şu kart parlıyor ama onu da böyle alayım. Tamam. Güzel oldu mu? Biraz gözünüze de hitap etsin değil mi? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu anki enerjinizde doğrudan yokluk bilinci geldi. Zaten şunu söyleyeyim, iki deste benzer hazırlarken gördüğüm için 1 ile 2 arasında kalmış olabilirsiniz. Orada da şu ortak enerjide böyle bir durum gelmişti. Şimdi şundan bahsediyor. Diyor ki her ne kadar burada arkanızda işte bir para yığını da olsa, altınları görüyorsunuz.
Ayağınızın altında dolu kitaplar var. Bu sizin aslında bence eğitim seviyenizi, donanım seviyenizi, kariyerinizle ilgili olarak yapabilitenizi, bir şeyleri yapma potansiyelinizi gösteriyor. Her ne kadar burada önceden o potansiyel hazır olarak gelmiş olsa dahi siz buna bir şekilde sırtınızı dönmüşsünüz. Ya belki çok iyi bir okuldan mezunsunuz ama bir türlü işte iş başvurularınız kabul edilmiyor. Belki staja dahi alınmıyorsunuz. Ya çünkü şunu söyleyeyim, burada yani siz bir birikim yapmışsınız aslında ve şu an bekliyorsunuz. Yani burada kadın hamile ve kendisi siyah resmedilmiş. Tılsım yedilisi bu arada kartımız. Bunları da hep bebek kafasına benzetiyorum ama aslında adam kafası da oluyor tabii. Arkada bir güneş var, belli ki batmak üzere. Siz aslında gereken donanıma sahipsiniz ve bunu yapmışsınız diye düşünüyorum. Yani burada şey yok işte sıfırdan bir şeye başlamak, ne bileyim hiç eğitimini almadığınız konuyla ilgili bir şeyler yapmak. Hayır, burada böyle bir şey yok. Burada zaten siz hali hazırda bir şeyler yapmışsınız, bir şeyler ekmişsiniz, tohumları ekmişsiniz. Yalnızca hayattan şu an beklentiniz var. Hani artık bir şey bana gelsin, artık bir şeyler aksın. Ne bileyim bazıları belki kendi iş yerini açmak istiyor, bazıları bir şirkette çalışmak istiyor. Bazıları halihazırda çalıştığı yerde terfi bekliyor olabilir. Kendi durumunuza göre alın. Kariyer konusu biliyorsunuz ki geniş bir mevzu. Ama şu an bekleme sürecinde çıkıyorsunuz. Bekleme sürecinde çıkıyorsunuz ve sanki işte şu sahip olduğunuz bütün bu birikim, donanım, bilgi, kapasite ya sizin tarafınızdan ya da başkaları tarafından hiçe sayılıyor olabilir. Ve hani şey diyor olabilirsiniz ya, çok iyi bir diplomam var ama ne işe yarıyor ki? Çok iyi bir donanımım var ama ne işe yarıyor ki? Siz de sanki kendi değerinizi artık böyle üf moduna getirmişsiniz ve görmezden geliyormuşsunuz gibi bir durum, süreç var. Konuyla ilgili olarak burada tavsiye, yani mesaj nedir dediğimde ise geçmiş yaşam kartı geldi. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili diyor. Ben bunu yine doğrudan sizin şu anda zaten yani öncesinde geçmişinizde her şeyi yapmış olduğunuza bağlıyorum. Burada geçmiş yaşam olarak almıyorum ben açılımla ilgili olarak durumu, bilginiz olsun. Ben burada şu ana kadar bütün adımları attığınızı ve pasif olarak burada bir bekleyiş sürecinin olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilerleyen süreçte sizi peki neler bekliyor dediğimde ise şey diyormuşum, şenlik var. <laughs> Sanki adeta buradaki bu Fransızcası aklıma geliyor, Türkçesi gelmiyor. Neydi bunun Türkçesi? Dönme dolap. Ha. <laughs> Dönme dolap. Hani sanki şeye benziyor dönme dolap burada, Wheel of Fortune, kader çarkı. Ben sizden yana bir şekilde sürecin artık döneceğini ve önünüzde aslında seçeneklerin olacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir durum var.
Dikkat etmeniz gereken enerjiyi sorduğumda kararsızlık geldi. İki tane unknown var, iki tane bilinmezlik var. Siz de böyle kırmızı başlıklı kız gibi dikilmişsiniz. Hangi yöne gitsem acaba diyorsunuz. İkisinin ucunda da bekleyen birer kelebek var. Aslında hangi yöne giderseniz gidin sizi bekleyen bir dönüşüm olduğunu düşünüyorum buradaki kelebeklerden dolayı. Ama siz bu süreçte bence bir kararsızlık enerjisi çalıştıracaksınız gibi gözüküyor. Dikkat etmeniz gereken enerji bu. Bu kararsızlığa düşmeyin. Bir de şöyle bir şey var. Hani bu kız mı adam mı artık bu her kimse burada dikiliyor ya. Sanki şurada dikildiği süre boyunca baksanıza böyle garip bir şey bakıyormuş gibi ya. Hep beni korkutur şu ortadaki şey. Sanki Yavuz Sultan Selim'in bir sözü vardır. Kararsızlık insanı tehlikeye. Ay şöyle netlemedi bir saniye. Heh. Kararsızlık insanı tehlikeye, korkaklık neye getiriyordu? Aha unuttum. Cesaret insanı orada zafere ulaştırıyordu. Kararsızlık ve korkaklıksa tehlikeye götürüyordu. Özetle bu. Burada da sizin dikkat etmeniz gereken enerji işte bu kararsızlık enerjisi. Bu hep bakın kırmızı giymişsiniz, görüyor musunuz? Aslında o güce sahipsiniz. Kırmızı her şeyden öte aslında iktidarın, gücün, otoritenin rengidir diyebiliriz bu noktada. Buna sahipsiniz ama siz bir şekilde kararsızlık enerjisine düşerseniz ne oluyor bakın. Şimdi ilerleyen süreçte sizi bekleyen ne? Ermiş ve Kupa Yedilisi. Özellikle bu içinde olduğumuz Temmuz ayı ile birlikte önünüzde böyle seçenekler oluşmaya başlamış olabilir. Ama siz hangisinin sizin için iyi, hangisinin kötü, hangisinin karlı, hangisinin sizi zarara götürecek noktada olduğunu bilmiyorsunuz. Ve bu ermişle birlikte geliyor. Şimdi şunu düşünüyorum, özellikle şuradaki kartla da birlikte. Dedim ya, o çark sanki sizden yöne dönüyor artık ve bir şenlik var. <laughs> Ama o şenlik sanki ne biliyor musunuz? Çok fazla dönme dolabın olması, yani çok fazla seçeneğin olması. Ve bu yüzden belki de nasıl diyelim, dikkat etmeniz gereken enerji kararsızlık olarak geliyor olabilir. Çünkü ermiş her zaman bize der ki bir dur bakalım, bir içe çekil. Önce bir düşün, kendi kozanın içinde o bilgiyi ara. Neyi yapabilirsin? Şartlarını araştır. Şunu söyleyeyim ama kariyer noktasında eğer akademik hayatta ilerlemek isteyenleriniz varsa ya da yüksek öğretimde diyelim. Bunun oldukça ben mümkün olduğunu düşünüyorum. Ermiş kartı beni her zaman akademiye doğru götürüyor çünkü. Bilgelik o en üst seviye, en üst aslında bilgiye ulaşmayı da gösterdiği için. Fakat burada dediğim gibi özellikle de işte hiç seçeneğim yok, hiç önümde imkan yok diyenler için hayır. Önünüze seçenekler gelecek. Ben yalnızca burada sizin birazcık seçmek noktasında işte kararsızlığa düşeceğinizi ve hangi yola gideceğinizi bilemediğinizi görüyorum. Böyle bir şey yani ilerleyen süreçte bu olacakmış gibi. Bu da ne zamana kadar sanki biliyor musunuz? Temmuz'da başlamış zaten bu belirsizlik.
Bu arada hep 7'li vakitlerden bahsediyor. Bazıları için şurada 7 yıl var. Burada ise bir 7 ay var. Çoğunluğa bu uyacaktır. Çünkü çok geçmiş zamanlardan şimdi bahsedemeyiz tarotta. Ama Temmuz ila Eylül, evet Eylül dönemi arasında bir böyle kozaya çekilme, seçenekleri değerlendirme sürecinizin olacağını düşünüyorum. Şimdi bana yorumlarda kesin soracaksınız. Peki sonra ne olacak <laughs> diye. O yüzden buraya da kart açayım. Onu da şu klasik tarottan açalım dilerseniz. Ya şimdi şöyle bir şey. Burada sizin bir süre daha aslında kendi içinize çekilip ne derler ona? Seçenekleri değerlendirmeniz lazım. Yani burada böyle net bir sonuç yok. Onu söyleyeyim. Ama özellikle akademik hayat düşünenler için bir ilerleme olacaktır diye düşünüyorum. Kendi işini kurmak isteyenler varsa veya işte hangi işi yapacağını henüz kestiremeyenler varsa sizin arkadaşlar bir müddet daha açıkçası bir bilgi toplamanız lazım. Biraz daha eğitim almanız lazım. Bununla ilgili olarak. Ama bu eğitimden kastım şu yani. Siz zaten öncesinde diyorum ya şurada her şeye sahipsiniz. Bir tık daha bir şey gerekiyor. Ya da kendi içinize dönüp, kendi içinize yönelip ben ne yapabilirdim diye kendinize dair bir eğitim almanız. Yani kendinizi keşfetmeniz gerekiyor olabilir. Peki birinci desteği seçenler için netice ne olacak diyelim. Bu sürecin neticesi ne olacak? Aha, kader çarkı diye diye getirdik yani. Dedim ya şenlik var. Bir kere döngü kırılacak. O güzel. Bir kart daha alacağım ne yönde olduğunu görmek için. Ama bir şekilde ertelemeler devam ediyor ya. Bir erteleme süreci var ve bakın burada da kılıç yedilisi geldi. Yine bir 7. Hep bir 7 var. Azize. Sizin için şu an şöyle bir süreç var. Önce kendi içinizde bulmalısınız durumu. Hemen bir hareket yok burada. Bu hareket süreci kendinizi bulduktan sonra olacak. Daha doğrusu buradaki kendinizi bulmaktan kastım şu. Dediğim gibi zaten burada her şeye sahipsiniz ama siz de görmüyorsunuz. Sizin başvurduğunuz yerler de sanki süreci görmüyor. Ya da halihazırdaki kariyerinizde birazcık daha beklenilmesi gereken, o sürecin geçirilmesi gereken bir durum varmış gibi. Burada biraz mevcut olanı korumak var. Ve şunu söyleyeyim. Özellikle iş hayatı olanlar için şöyle bir şey olabilir. Sizden saklanan, üstü örtülen bazı durumları öğrenecek olabilirsiniz. Burada böyle bir şeyden bahsediliyor.
Tamam, güzel. Neticede başlangıç yapma isteği olanlar için ama şunu söyleyeyim. Bir başlangıç durumu var parası ile birlikte. Ama sizin durumunuz bence en az 7 ay ile böyle bir senelik bir zaman dilimine yayılabilir. Bilginiz olsun. Bazılarınız için kışın başlangıcı ile birlikte bir ilerleme kat edilebilir. Ya burada hep bir şey var arkadaşlar. Atalet var, sonrasında atılan bir adım var. Ve bunu yaparken de lütfen kendinizi hani böyle duygusal olarak işte çökertip işte olmuyor, olmuyor, olmuyor diye karartmayın. Birazcık daha mantıklı ilerlemeniz lazım. Bütün koşulları bakın değerlendirmeniz lazım. Size hep aslında burada şunu diyor. Olayın esprisini gör, olayın içeriğini gör. Bir bak bakalım burada ne var ne yok. Kendini de şu karamsarlığa itme diyor açıkçası. Bu manada güzel ama sizin için dediğim gibi ben en az bir süre daha şu ne derler ona bekleme sürecinin devam edeceğini gördüm açıkçası. Birinci deste böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi ikiye geçelim. Merhaba. İkinci deste. Bakalım. Şimdi sizde iki tane mesaj, tavsiye kartı düştü esasında. Biri bereket, biri duyarlılık. Şimdi mevcut enerjiniz kariyer hayatınızla ilgili olarak bu. Değnek üçlüsü ve kayıp. İlginçtir. Değnek üçlüsünde de şey vardır. Klasik tarot destesinde. Aslında burada da benzetmişler. Adam işte bir yerin ucuna dikilmiş ve ufuklara doğru bakıyor. Şimdi kayıp kartında da ufuklara doğru bakan bir adam var. Yakın zamanda ya siz bir şeyleri zaten kaybetmişsiniz kariyer hayatınızla ilgili olarak ya da şu an o kaybetmenin eşiğinde olabilirsiniz ve bunu biliyorsunuz. Böyle bir durum var burada. Tüm kartlar gözüküyorlar mı? Evet. Böyle alayım. Çayım soğudu ben içene kadar. Şimdi şöyle bir durumdan bahsediliyor. Diyor ki birincisi, eğer bakın vazgeçmeyi düşündüğünüz durumlar varsa, bırakmayı düşündüğünüz bir iş, alan değiştirmek, işte artık kariyerimde ben tatmin olmuyorum, daha fazlasını, benim için daha iyisini, beni daha güzel, daha ileriye götürecek olanı istiyorum diyorsanız, ben burada böyle bir şey alıyorum. Çünkü dedim ya sizde iki kart düştü. Biri bakın beyaz tara, duyarlılık diyor ki gittikçe daha duyarlı oluyorsun. Sert ilişkiler, çevreler, durumlar ve kimyasallardan kaçın. Kaybetmen yani bırakman gereken, salman gereken durumlar varsa bunları sal artık. Bunların peşini bırak artık. Sana fayda getirmeyen şeylerden uzaklaş. Ve ne diyor? Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Burada şunu söyleyeyim. Size eskiden veya süre gelenden bir fayda yok. Burada net olarak gözüken durum bu.
Herkes tabii ki bir şey mi değiştiriyor? Hayır, herkes bir şey değiştirmiyor. Diğerleri için gelecek olursam şöyle bir şey var arkadaşlar. Yolunda gitmediğini düşünüyorsunuz, kötü olduğunu düşünüyorsunuz, olmuyor diyorsunuz, çabalıyorum ama sürekli kaybediyorum, belki zarar ediyorum, işte ne bileyim iflas ettim ya da işimde emeğimin karşılığını alamıyorum diyorsunuz. Diyor ki dur, bir dur diyor, bir dur. Tamam, şu an kayıp enerjisindesin, bir şeyleri yitirdiğini düşünüyorsun, bazı olaylar yaşanmış ama bir dur diyor. Esasında şimdi değnek, ya şu ne kadar benziyor. Değnek üçlüsünde de işte burada tekneler var. Burada da tekne var ya, işte az önce bunu anlatmaya çalışıyordum. Böyle bir üçgen sembolizması var. Ve aslında haber de bekliyorsunuz bir açıdan. Dedim ya, o geminin gelişini sanki bekliyorsunuz diye. Çünkü buradan bir yelkenli gitmiş ve siz başka bir yelkenliyi bekliyorsunuz. Belki işte bir yere başvurdunuz, orası olumsuz sonuç verdi. Bir şey yaptınız, oradan beklediğiniz karşılığı alamadınız. Ama aslında biliyorsunuz ki sizin başka seçenekleriniz de var. Bakın gerçekten belki en az 3 tane seçeneğiniz bile olabilir. 3 tane kuş var, 3 tane haber var olarak düşünebilirsiniz. Şurada 3 tane minik teknecik var mesela. Hani bir tekneyi kaçırmışsınız, bir gemi gitmiş ama size gelebilecek 3 gemi daha var, böyle düşünün. Tamam mı? Siz aslında zaten size fayda getirmeyecek olanı kaybetmişsiniz. Kart bundan bahsediyor. Bakın bu herkese bir tane düştü. Şu tavsiye kartları size 2 tane düştü. Dur diyor, bir sakin ol. Yani bu ikinci deste mesela en büyük kaybı, en büyük şu an kariyer noktasında sıkışıklığı yaşayan deste olabilir. Peki neye dikkat etmelisiniz bu süreçte? Dikkat etmeniz gereken enerji ne dersen bakın diyor ki bereket simgesi, kornakopya. Yani henüz kaybettiğim bir şey yok diyor. Dur. Sen aslında bir şeyi henüz kaybetmedin. Kaybettiğini düşünüyorsun ama senin görmediğin aslında sana doğru yaklaşan bereket, bolluk. Görüyorsunuz meyveler, sebzeler, altın ışıklar oradan süzülüyor ve yani mesaj kartınıza bakın ne var. Yani kart bile size 2 tane düştü, mesaj bile Allah aşkına. İyisiniz, sakin olun. İyi değilim <laughs> yazmayın, iyisiniz, iyi olacaksınız. Diyor ki, bakın görüyorsunuz değil mi? Ya tavşanın kadının eteğini çekiştirmesi peki. Hani böyle şeydir ya, tavşanlar da böyle pıt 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 her şeyden korkarlar, böyle ürkektirler, <laughs> kaçarlar. Şu an onu anımsattı. Ya sanki böyle şey, üzülmüşsünüz, korkmuşsunuz, kıyamam. Hani böyle tavşanı annem anlatmıştı. Köyde bir kere böyle köpekleri evin tavşanlarına saldırmış ve hayvanın kalp atışı o kadar hızlıymış ki böyle <laughs> sanki sizde de şu an öyle bir şey var. Hani belki biri mevkinize, makamınıza, ne bileyim yaptığınız işe dil uzattı, sinirlendirdi sizi. Siz böyle <laughs> hani ne olacak, ne olacak, kayıp mı ediyorum, başıma acaba işle ilgili kötü bir şey mi gelecek diye korkarken aslında diyor ki dur, hayır öyle bir şey yok. Yani iki kartınız da bereket diyor. Dikkat etmeniz gereken enerji de, mesaj olarak gelen enerji de bereket diyor. Hayır, sakin olun, korkmayın gerçekten.
Çünkü gelecek kısmınıza geldiğimde birincisi şifalandırıcı ışık. Yani her şekilde siz iyisiniz, ballısınız. Vallahi bak. Şu an kötü olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama öyle değil. Ve hemen yanında ne var? Dünya ve değnek ası. Değnek ası zaten doğrudan, ya bana bilmiyorum hep iş hayatındaki özellikle başlangıçları gösteriyor. Siz bir başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıç bazılarınız için gerçekten iş başlangıcı olabilir. Bazıları için mevcut işinde eğer bakın özellikle beklediğiniz bir daha ileriye gitmek, vizyon genişletmek, terfi almak varsa bu olacak. Çünkü dünya kartı ile birlikte geliyor. Bakın ne kadar güzel. Peki şey yapmış olmaları, ilk kez dikkatimi çekti. Hani dünya kartının burcu işte boğa, aslan, kova. Aha, aslan, kova, akrep, boğa. Hı. 4 tane sabit burçtur ya. <laughs> Kadının koluna da böyle kendini yiyen yılanı koymuşlar. Ouroboros. Araştırabilirsiniz. Kendi aslında kuyruğunu yer. O döngüden bahsedilir. Sizin güzel bir tamamlanmanız ve güzel bir başlangıcınız var. Sizin gelecek kısmınız güzel geldi. Birinci testte de ekstradan klasik tarottan kart açmak durumunda kalmıştım ama sizde net bir cevap verdi. Sizde hareket var. Bir de mesela yoktu. Ama 1 ile 2 arasında siz gidip gelmiş olabilirsiniz. O da birazcık sıkıntılıydı. Sizde şu var. Bir şeyi tamamlıyorsunuz. Artık belki gerçekten bir şeyi bitiriyorsunuz. Bir şeyden belki vazgeçiyorsunuz. Ya da o şey zaten artık bitmesi ve gitmesi gerektiği için. Artık yani no longer. Aa, çayı döküyordum. <laughs> Artık ne kadar bakın sizin şeyiniz bana geçti ha. Bir telaş yaptım. Gerçekten şu an elim ayağıma dolaştı. Artık size hizmet etmeyen, belki de etmeyecek olan, fayda getirmeyecek olan bir projeden, bir kariyer sektöründen, bir işten artık siz uzaklaşıyorsunuz. Ve o kayıp sizin gerçekten hayrınıza. Çünkü sizi burada bekleyen çok güzel yeni bir başlangıç var. Sizin yani gelecek kısmı çok net ve güzel geldi. İçiniz rahat olsun gerçekten. Sadece sizde birazcık bunu şu an görememek durumu var. Bu da normaldir. Hepimiz insanız. Olayın içindeyken göremiyoruz. Ama içiniz rahat olsun. Güzel bir başlangıcınız var. Özellikle Ağustos ayında haber alabilirsiniz. Değnek ası bize bir günlük zaman dilimi gösterir. Bir gün içinde bile olabilir bu videoyu belki izledikten sonra. Ayın biri olabilir günü gösterdiği için. Ve dünya kartı nedense şimdi 21'dir ya numarası. Şeyi çağrıştırdı bana. 2021. Siz 2021 yılı içerisinde bir şey yaşarsınız. Ama çok zaten değnekler geliyor. Bakın öyle çok yavaş bir enerji yok burada. Hızlı gayet. Ve 21'deki 2, 1, 3 imparatoriçeye götürüyor. Burada da bir 3 var. Siz iyisiniz ya. Valla.
Sadece şunun farkında olun. Çünkü size hayırlı olan şey, size iyilik getirecek olan şey yeniden. Bakın yeni proje, yeni fikir, yeni durum. Değnek ası ne? Bir, başlangıç. Sizin için faydası olan şey yenilikte. Kararsızlığınız varsa özellikle söylemiş olayım. Sizin durumunuz yenilikten geliyor. Bakın 1-1. Yine yenilik. Yani ikinci desteği o açıdan güzel gördüm. Giden, biten, size hayır getirmeyen gerçekten bırakın gitsin. Güzel şeyler olacak. İçiniz rahat olsun. Gelelim üçüncü desteye. Kinaye buralara çay döktü. Biliyor musunuz? <laughs> Mat. Şimdi mevcut enerjiniz. Şöyle parlama yapmasın. Gelecek enerjiniz. Şöyle hepsi gözüküyor mu? Şimdi sizin mesajınızda nasıl bir durum var dersek. Diyor ki adalet, bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek ki sizde zaten bir adalet, bir alma verme durumlarından bahsediliyor. Şimdi şunu söyleyeyim. Aslında diğer iki desteğiyle karşılaştırdığımda en stabil gelen sizsiniz. Sizin mesela zaten hali hazırda ya çalıştığınız bir işiniz var ya devam ettiğiniz bir kariyer zaten var. Siz sadece biraz daha artık hakkınız olanı almak istiyorsunuz. Çünkü dikkat etmeniz gereken enerji kısmında kırık kalp geliyor. Burada bir üzüntü var, yani bir gözyaşı var. Ve sanki bu şeyden dolayı olmuş gibi. Tamam, evet ben çalışıyorum, bir yandan bunun için mutluyum ya da kariyerimde evet bir şeyler için çaba sarf ediyorum ve ben artık tamamlanmak istiyorum diyorsunuz. Yani burada çalışkan insanlar var gerçekten. Örümcek ağını görüyorsunuz ağaç dalının altında. Çabalıyorsunuz, gerçekten çabalıyorsunuz. Ve sizde şey de var, şükretme bilinci, minnet duyma bilinci. Hani halime Allah'ım şükürler olsun, evet bir şeylere sahibim. Bakın yani burada kızın kaç bir yanını bir sürü küçük böyle serçecikler, kuşçuklar sarmış. Çok güzel. Aslında cıvıl cıvılsınız. Bu noktada en olumlu sizsiniz diyebilirim. Sadece şimdi sizin dikkat etmeniz gereken enerjide dediğim gibi böyle bir kırık kalp durumu var. O da sizin aslında kendi kendinize düşürebileceğiniz enerjiyi kastediyor bu arada. Ne olduğunu da söylemiş olayım. Çünkü gelecek kısmımızda öyle üzüntülü bir durum yok yani, korkmayın. Size diyor ki sakin ol. Sen belki daha ilerisini istiyorsun, daha çok hakkını almak istiyorsun. Artık bir progres, bir ilerleme, bir iyileşme görmek istiyorsun. Bu olacak, dur, sakin ol. Ama şu olacak, sen neyi hak ediyorsan o olacak. Daha azı veya daha fazlası değil. Senin gerçekten hakkın olan, emeğinin karşılığını alacaksın. Belki tamam sen terfi istiyorsun ya da daha fazla maaş istiyorsun. Belki sen 10 bin lira istiyorsun. Ama şu an hakkın senin 8 bin. 8 bin alacaksın diyor. Yani burada böyle bir durum var.
Bundan belki memnun olmayabilirsiniz ama adalet böyle bir şeydir. Hakkı olanı almaktır. Ve sizde kuş teması da çok fazla bu arada. Gerçekten aranızda belki haber bekleyenler var. Belki bir yere başvurdunuz vesaire. Hani işe kabul edilmeyi bekliyorsunuz. Belki hali hazırdaki işinizle ilgili böyle gündemleriniz olabilir. Bu noktada aslında o haberleri alacağınızı söyleyebilirim. Burada şey var. Yani toprak etkisi zaten çok fazla geliyor. Toprak ve ateş etkisi geliyor. Ama özellikle şimdi gelecek kısma baktığımda statüko kartı gelmiş. Siz şeyi sevmiyorsunuz. Yerinizde saymayı sevmiyorsunuz. Ve ilerleyen süreçte de birazcık böyle bir durum söz konusu. Hani o haberi bekliyorsunuz ve aslında size gelecek ya. Gelene kadar bir şeyler hep aynı. Ve siz aynılıktan sıkılıyorsunuz. Aynılığı istemiyorsunuz. Bu yüzden işte dikkat etmeniz gereken enerji de kırık kalp geliyor bence. Çünkü statüko kartı bize her şeyin tek düze olması, aynı kalmasından bahseder. Ama kartın ikinci bir anlamı da şudur. Şöyle durumlarda gelir. Hayatınızda aynı anda çok fazla değişiklik oluyordur ve sizin iç dengenizi sağlamanız gereken bir sürecin yaklaşmakta olduğundan bahseder. Şimdi burada ne var? Gelecek hanenizde Tılsım Altılısı ve Princess Wands. Şimdi bu destede prensesler, prens, klasik tarot destesindeki prensi gösteriyor. Prensler de şövalyeleri gösteriyor. Onu söyleyeyim. Şimdi buradaki değnek prensi haliyle. Değnek prensi kim? Ne normalde? Daha acemi. Yeni bir yola çıkıyor. Yeni bir yola başlıyor. Hayalleri var, istekleri var, arzuları var. Belki şehir değiştirmek istiyor. Belki iş değiştirmek istiyor. Aslında böyle bir atılım yapmak istiyor. Hevesli. Değneğinde yeni yeni böyle filizler canlanmış. Şöyle yapalım. Bunun olabilitesi var. O şey size geliyor. Ve bence burada işte aslında nasıl desem sağlamanız gereken şey sanki o denge. Çünkü bir değişiklik gelecek. Ama bu çok hızlı mı? Çok hızlı değil. Tılsımlar biraz seneleri gösterir. Daha böyle yavaş akan bir zaman diliminden bahseder. Ama şunu söyleyeyim. Bakın. Aa, sol gözüm seyirmeye başladı. Sol gözüm seyiriyor şu an. Çok ilginç. Bakın tılsım altılısında kadının elindeki teraziyi görüyorsunuz. Burada da keza Maat'ın elinde bir terazi var. Ve adeta böyle gökyüzünde açılmış bir pencereden aşağıya böyle çiçekler saçıyor. Normalde ne burada? Para veriyorlar değil mi? Burada şu var. Şu an ne için emek harcıyorsanız, ne için çaba sarf ediyorsanız ilerleyen süreçte bu emeğin karşılığını alıyorsunuz. Ama tılsım altılısı şöyle bir karttır arkadaşlar. Verdiğiniz kadar alırsınız.
O şey için öncelikle yatırım yapmanız gerekiyordur. Hiçbir şey vermediyseniz karşılığında hiçbir şey alırsınız. Ne yatırırsanız onu alırsınız. Özellikle girişimciler varsa, yatırım yapmayı düşünenler varsa belli başlı konulara, onlar için söyleyeyim. O yatırım yaptığınız konularla ilgili olarak güzel bir şekilde karşılığını alacaksınız ve sanki bu sizi işte yeni yollara çıkmak konusunda da motive edecekmiş gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi burada bir süre aynılık enerjisi var. Bir süre hani o yavaş akması, evet şarkı çalıyor sokakta. Bir süre o zamanın, anın yavaş yavaş akması gibi bir zaman dilimi var. Ama sizin için her şey açıkçası güzel gözüküyor. Yani üçüncü deste zaten sanırım en olumlu deste olarak geldi. Siz her ne alıyorsanız bakın çok adaletli, çok yerinde. Yani bu çok güzel bir şey. Çok adaletli bir şekilde geliyor. Tam olarak hakkınızı alıyorsunuz, emeğinizin karşılığını. Burs diyesim geldi bazıları için nedense ya. Burs almak isteyen öğrenci kardeşlerim varsa gerçekten evet o burcu alırsınız. Burç ne? Burs. Ay konuşamadım. Zihnimden çünkü şu an çok farklı şeyler dönüyor. Aynı anda çok fazla bilgi akışı geliyor, bir saniye. Bakın özellikle evet burs almak isteyenler ya da halihazırda yapmak istedikleri bir iş için peşinat almak isteyenler, kredi çekmek isteyenler, ne bileyim ailesinden belki destek görmek isteyenler, siz onu alacaksınız. Aa, alıyorsunuz. Gerçekten şu an böyle bir şey oldum. Alıyorsunuz arkadaşlar. Ve onunla da çok güzel yatırımlar yapıyorsunuz. Seneler içerisinde bunu yavaş yavaş karşılığını alacaksınız. O yüzden süreç içerisinde çok hızlı akmıyor olabilir zaman size. Ama velhasıl siz ilerleme kaydeden taraftasınız. Adınıza sevindim. Yalnızca lütfen kendinizi üzüntüye düşürmeyin. Olur mu? Evet. Sizin mesajlarınız da bu şekildeydi arkadaşlar. Dilerim ki bir faydası dokunmuştur. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.